Hoş geldin Hakan Bey önce. Ben Artvin'de Ucuzcu Mustafa, Kemalpaşa'da esnafız burada. Aşağı yukarı 18 ili geçmek üzereyiz. Burada esnaflık yapıyoruz. Bu Kemalpaşa'ya Allah'ın izniyle büyük bir katkılarım olmuştur tabii. İlk açanlardan biriyim ben. İnsanlara iyi hizmet vere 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 bugünlere getirdik Kemalpaşa işte. Daha da iyi olması için daha da iyi bir destek, efendim davranmak, hizmet vermek, iyi ilgilenmek, bunlar işte artı oluyor hep. İyi niyet çok iyi bir şeydir. Hani insanların karşındaki insanı kendi gibi düşünürsen, efendim hep ben kazanacağım diye karşı tarafında kazanacağım diye düşünürsen öyle şey olur işte. Çok insanlar şey faydalanıyor o zaman. Mesela adamın biri dedi ki ya senin dedi şeyin dedi ben anlayamadım dedi. Hikmetini dedi. Geçti böyle dedim. Söyleyeyim mi dedim. Söyle dedim. Söyle dedi bana. Dedim arkadaş müşteri geldi dedim. Aldım mal dedim. Tam para vermek sırasında dedim. İndirim yapar mısın söylüyor bana dedim. O esnasında yok diyorum ama dedim. O yok dediğim zaman insana baktığım zaman omuzlarında dedim melekleri gördüm dedim, görüyorum dedim. O zaman dedim, hemen indirim yapıyorum. Yani insanın bir insaf şeyi geliyor bana. Tamam dedi, hikmetini anladım dedi sen dedi adam. <laughs> Öyle şeyler yaşadık işte.
Evet.
Batum burada olduğu müddetçe Kemalpaşa ve Türkiye'nin bu vilayeti çok şanslıdır yani. Yazın burası her yerden turist alıyor Batum. Ve buraya Batum'a gelen Ukraynalı, Rusyalı, Amerikalı gelenler bir Türkiye'de bir gidelim burada alışverişler yapılıyor diye. Yazın bayağı faydalanıyoruz yani. Mutlaka ve mutlaka hepsi gelmese bile %80'i geliyorlar yani turistler.
Evet. Bu sezon şimdi başlıyor mu Mustafa Bey? Ne zaman başlıyor?
Sezon 6. ayın sonunda başlıyor.
6. ayda.
Yani okullar bittikten sonra
Evet.
artık her yerden turist geliyor.
Yoğunluk olacak diyorsunuz.
Tabii. Genelde o zaman turist yabancı ülkelerin yani İngilizler, işte Ukraynalılar, Rusyalar ağırlıklı bunlar geliyor. Azeriler geliyor. Ermeniler geliyor mesela. Ağırlıklı bunlar geliyorlar. Bu yaz sezonu. Yaz sezonundan sonra tekrar oranın halkı geliyor. Böyle alışveriş dönüyor, döngü oluyor burada.
Sizin iş yerinize de uğruyorlar. Tekstil ürünleri satıyorsunuz burada işte. Neler var mesela? Siz burada ne satıyorsunuz şu an?
Burada nevresimle havlu ağırlıklı gidiyor.
Yazın havlu lazım denize girenler için bolca. <laughs>
Tabii havlu, nevresim, yani ne bileyim ya her şey gidiyor aman aman. Ya Türkiye'nin Fabrikalarında ne üretiliyorsa hepsi burada geliyor, hepsi satılıyor yani. Türkiye'de üretip de satılmayan mal yok burada.
Evet.
İç giyim olsun, nevresim takımından olsun, hepsinden gidiyor yani. Yani şey olduktan sonra daha da çok dükkanlar olduktan sonra burada mesela 200 tane dükkan varsa bir 200 tane, 500 tane dükkan olsa, 2000 tane dükkan olsa daha iyidir. Çünkü ona göre adam İstanbul'a gitmez, buradan mal alır. Adam Antalya'ya, Bursa'ya gitmez, Antep'e gitmez, Denizli'ye gitmez, buradan alır. Yani burası ne kadar çok sanayileşme olursa o kadar iyi olur. Ta Azerbaycan'dan Denizli mi yakındır, Azerbaycan'dan Kemalpaşa mı yakındır?
Burası mı? Yani burada aslında toptan da ürün satılabilir mi demek istiyorsunuz?
Tabii tabii, onu demek istiyorum işte, burada üretim ağırlıklı verirseler, yani verilirse, büyük bir firmalar gelse, yapılsalar tabii ya, olmaz mı?
Burada üretim yapılsa, fabrika kurulsa.
Yani adam diyorum ya, Denizli'ye gidiyor, Bursa'ya gidiyor, bu daha yakın onlar için.
Evet.
İstersen şey olsun, Ukrayna belki tersi olur bilmem de bu taraf yani böyle, bu taraflar öyle yani.
Çünkü Gürcistan'da tekstil fabrikası varsa bile çok az belki yani. Burası Türkiye gibi değil.
Öyle bir şey yok. Hep buradan gidiyor ya.
Buradan gidiyor, Türkiye'den gidiyor.
Hep buradan gidiyor. Bütün Türkiye, Türk malları gidiyor. Yani tir tir mal gidiyor mesela.
Keza Ermenistan'da öyle.
Tabii mesela adam Bursa'dan yüklemiş, tir yüklemiş gidiyor. Denizli'den yüklemiş gidiyor. İstanbul'dan yüklemiş gidiyor. Şimdi böyle bir şeyleri çok ihtiyacı burada görürse adam gitmez İstanbul'a. Gitmez Antep. Onun için Kemalpaşa için böyle bir büyük firmalar gelirse çok iyi olur.
Evet.
Hoşuma gider yani. Gelişmesi için.
Peki Sarp Sınır Kapısı Mustafa Bey yeterince şey mi? Yani uygun mu? Yani çok yoğun bir kapı burası. Tırlar da var, tır trafiği de var. İnsanlar yazın işte turizmin hareketlenmesiyle beraber kapıda ciddi bir yoğunluk oluyor. Yani Sarp Sınır Kapısı'nın da aslında modernize edilmesi lazım değil mi? Biraz daha böyle daha kullanışlı hale getirilmesi lazım sanki.
Vallahi, vallahi yeni bir şeyler yaptılar. Ondan sonra bilmiyorum ne kadar hızlandırma için yeni binalar yaptılar. Ondan sonra bilmiyorum yani nasıl ne oluyor, ne oluyor.
Çünkü burada milyonlarca insan geçiyor yazın özellikle.
Çok. Evet.
Mesela bizim milli ve dini bayramlarda, tatilde Türkiye burada.
Ha şimdi e, tabii Türkiye burada bayramlarda hep bizim insanlar geçti oraya.
<laughs> Türkiye burada. Evet.
Şimdi yumurta bayramı hep şeyden kopmuş.
Paskalya var orada.
Buradan hepsinin kapıda çok kalabalık olur.
Evet. Geri dönüş var bu defa.
Çünkü bu
Gürcüler gidiyor.
şimdi he, Gürcüler oraya gidiyor şimdi Paskalya yerinde.
Gürcüler geri gidiyor. Evet.
Şey zamanında bizim Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı tatilli şey için burada otobüsleri bırakıyorlar. <laughs> İçeri gidiyorlar yani. Ama değişiklik de oluyor. Değer yani.
Yani Gürcistan'da öyle binalar yapılmış ki yani çok müthiş yatırımlar yapmışlar. Ya ben istiyorum ki öyle yatırımlar burada da yapılsa var ya. Ya oradan buraya arasında bir saat var ya.
Evet.
Yani burada da o yatırım olsa. Hatta ben kaç kere rast geldim burada. Ya diyor bir değişiklik olsun diye Batum'dan kalkmış buraya gelsin.
İki farklı dünya gibi değil mi?
He.
15 dakikalık yol.
Evet. Hatta bir değişiklik olsun diye buraya geliyor adam. Ben şahit oldum. Ya burada bundan başka otel yok mu dedi ya. Ya bundan başka gezi yeri yok mu diyor adam. Vallahi ona ben şahit oldum. Dedim yoktur ya. İşte adam Batum'dan daha iyi bir yere gideyim diye buraya geçmeye çalışıyor.
Aslında olabilir bir şey. Bu bir hayal değil.
Olmaz mı?
Kemalpaşa çok önemli bir merkez. Batum gibi. Batum bu kadar geliştiyse Kemalpaşa da aslında gelişebilir.
Kesinlikle yatırımlar abi yatırımlar.
Yani vizyoner bir bakış açısıyla burada çok iyi işler olabilir aslında.
Çok ya burada turizm otel olacak. Burada yani mümkün değil ki Batum'un yarısını çekmezsen çeyreğini çekersin yani.
Tabii.
Ola gelen insanlar burada kalacak yeri bulsa 3-4 günde burada geçirir adam.
Tabii.
Hani kesinlikle yani.
Burada aktivite yaratacaksın onlara. Hani bir şey yapacaksın onlara geldiğinde.
Yaratıcı, sahil boyu ne abi turizmi açacaksın.
Evet.
Ne parasına olursa olsun. Çünkü dönüşü yüksek, çok yüksek. Yani burada sen Batum gibi efendim turizm alanını açarsan, hani çeşitli bulvarlar yaparsan, ya buraya gelmez mi insanlar ya? Zaten insanlar Türk'ü Antalya'ya bayılıyor insanlar. Ne ya? Antalya'da gibi yapılsa buraya, Antalya'ya giden adam buraya gelmez mi ya? Sahili var, her şey var. Yani tam
Yani burada aslında belediye de tabii önemli ama belediyenin biraz daha ötesinde hükümetin çok ciddi buraya eğilip bir belirleyecek, diyecek ki ben Kemalpaşa'yı Türkiye'nin kuzeyinde bir merkez haline getireceğim. İşte burası iyi bir turizm noktası olacak. İşte oteller olacak, bungalovlar olacak, tatil yolları, işte eğlence sektörü vesaire ne varsa onu artık
ya adamın 20 tane oteli var Antalya'da. 10 tane oteli var. 5 tane oteli var. Ya bir taneyi teşvik edeceksin. O birini teşvik edeceksin. Bunu teşvik edeceksin. Böyle olur yoksa teşvik ettikten sonra adamlara yardımcı olduktan sonra bir şey olmaz.
herkes gelir.
Tabii. Mesela hani özel hastaneler mesela Kemalpaşa için. Özel hastane para doğuruyor yani. Ya ta Samsun'a kadar gidiyorlar. Samsun.
Sağlık turizmi mesela. Sınır kapısında bir tane özel hastane.
Ya Samsun'a kadar gidiyorlar. Trabzon zaten hakeza. Ya burada adamın 10 tane 5 tane hastanesi var şeyde İstanbul'da. Ya bir tanesini bir iki tanesini tercih edin buraya. Çok büyük para akışı var yani onlarda.
Evet, döviz gelecek ülkeye.
Çok büyük diyorum ya. İnan ki yani.
Evet.
Kemalpaşa için diyorum ya. Trabzon'a gidiyor, oraya gidiyor. Adam gitmez ki ya.
Tabii. 4 saatlik yol.
Ama bu olacak ilerisinde de tabii yavaş yavaş.
Biraz ağır ağır aksak gidiyor ya yani.
Ya, he, yani milletin dayanı şuuru bir. Ya ben burada doktor değilim, hiçbir şey değilim. Ama ben tahmin ediyorum ki ya buradan Samsun'a giden adam, buradan Trabzon'a giden adam, buradan Rize'ye giden adam. Ya Kemalpaşa'da o imkan olursa adam niye gitsin ya?
Evet.
Her hangi hastaneye gidersen git Trabzon'da, Mutlaka ve mutlaka arabayla Gürcüler hastalarını götürüyorlar oraya.
Evet.
Yani bu yapılacak şeylerdir yani.
Evet. Ucuzcu Mustafa abiden öneriler. Bakın Mustafa abinin önerilerini dikkate alın.
Çok.
Burada hiç kimse yokken Mustafa abi vardı. Dedik ki kepçeden indi, Kemalpaşa'da geldi, ticaret yapıyor Mustafa abi ve burada ülkeye milyonlarca dolar kazandırdı.
Evet.
Bu noktada Mustafa abi dediklerini dikkate alın. Mustafa abi, bir önceki yaptığımız video çok izlendi.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah iyiliğini versin.
İnsanlar izledi. Çok da sizi gördükleri için mutlu oldular dostlarınız, arkadaşlarınız.
Ucuzcu Mustafa, Artvin Kemalpaşa'dan Ucuzcu Mustafa, herkese selamlar. Benim elimden geldiği kadar devletime, milletime fayda olmaya çalışıyorum.
Evet.
Devletimi çok seviyorum, milletimi çok seviyorum. Yeter ki bir iyi niyet olsun, her şey güzel olur burada. Her şey daha iyi olur yani.
Evet. Kesinlikle öyle. Mustafa abi çok teşekkür ederiz abi önerileriniz için. Yani burada yıllardır esnaflık yapan ve buranın Kemalpaşa'nın ticaret noktasında işte İstanbul'un Lalelisi diye adlandırılıyor ya. O noktada siz burada bir mihenk taşı oldunuz.
Evet.
Şu anki önerilerinizi de umarız dikkate alırlar. Özellikle hastane, turizm noktasında.
Çok.
Birçok insanın bununla alakalı tabii ki aklı fikri var. Bir şeyler yapmak istiyordur. Biz ona da eminiz ama siz buradaki yerel bir esnaf olarak bunun hızlandırılmasını istiyorsunuz.
Tabii mesela bizim kopmuş mesela çok bir değerlendirilecek bir yer.
Bir an önce. Evet.
Yani çok müthiş bir değerlendirilecek yer yani. Orada otellerde yapılır, hastanelerde yapılır. Buradan da yapılır. Burada mesela çay fabrikası
Kemalpaşa'daki sahil belki de buradan Samsun'a kadar yok.
yoktur zaten. Öyle diyorlar. He.
Yani Karadeniz'in en uzun sahili Kemalpaşa'da ama atıl.
Biz değerlendiremiyoruz abi.
Bir tane giriş yolu yok. Yani Kemalpaşalıların, burada yaşayan insanların sahile düzgünce eşiyle, çiliyle, çocuğuyla gidebileceği bir yol yok.
He. Buraya Turizm Bakanı
El atacak.
parti marti bakmadan Antalya gibi düşünecek, gelecek yapacak abi.
Evet. Türkiye'nin yararına bu.
Abi kesinlikle ya. Çok büyük ya burada ya yazıktır yani.
Türkiye'nin yararına. Ülkeye döviz girecek. Evet.
Yani bir saat sonra Batum Paris gibi, bir saat sonra Kemalpaşa.
Evet. Üçüncü dünya ülkesi gibi her taraf.
Öyle de üzülüyoruz yani.
Evet. Yazık. Üzülüyoruz tabii, aynen.
Şimdi adam İstanbul'u görmemiş ki Türkiye hep böyle sanıyor.
Evet, evet.
İstanbul'u gören adam der ki ulan İstanbul'u biliyoruz da Kemalpaşa tamam. Bir de Türkiye'yi görmeyenler Kemalpaşa'ya geliyor. Başka bir havayla geliyor.
Evet, evet.
Olmuyor.
Ya Türkiye'nin aynen. Mesela ilk defa Türkiye'ye giriyor vatandaş.
Bir de sesi duymuştur.
Bakıyor, aa, Türkiye bu diyor hemen apartman.
Halbuki İstanbul'u Antalya'yı görenler öyle düşünmez.
Ya tabii. Tabii, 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 tabii.
Ama işte
Yani burası aslında bizim şeyimiz, vitrinimiz. Vitrini güzel yapacağız abi. Esnaf adamsınız değil mi? Vitrin önemli mi Mustafa abi?
çok önemli, çok önemli, çok, çok önemli. Yapılan burada yatırımlar kendini gösterecek ki bu millet gelsin. Turizm çok önemli abi.
Evet. Evet.
Turizm çok önemli.
Herkese faydası olur 7'den 70'e burada iş yapan.
Tabii. Hastane birinci tavsiyem.
Çok önemli.
Turizmde ama hastanede çok çok para geliyor yani bu Kemalpaşa'dan. Yazıktır yani.
Evet.
Ya burada hizmet görüyor, bir açılım bekliyor, açılım bekliyor. Yani Türkiye'ye geldi mi başka Batum'dan daha bir değişik yere gideyim diye uğraşıyorlar. Bazısı keyif için geliyor yani, dolaşma için geliyor. Bakıyorlar ki burada Batum nerede, burası nerede? Adam tuhafına gidiyor. Halbuki biz burayı Batum gibi yapamazsak Batum gibi bir şey yapacağız yani. Hani bir şeyler yapmamız lazım buraya. Bir vitrin olarak Türkiye'nin ayağı burası, sınır kapısı yani.
İlk girdiğinde insanlar Türkiye'yi böyle zannediyor.
Öyle sana, öyleyse böyle değil.
Oysa böyle değil.
Antalya'yı, İstanbul'u bilen adam böyle tahmin etme. Hiç görmeyen adam İstanbul şey böyle bilir yani Kemalpaşa gibi.
Yani siz diyorsunuz ki burası Türkiye'nin vitrini.
Evet, aynen öyle.
Burada devletimiz, hükümetimiz hiçbir siyasi ayrım yapmadan burayı Türkiye'nin vizyon bir kenti haline getirmesi lazım diyorsunuz.
Yapmadan abi. Evet, Turizm Bakanı mesela bu işlere çok ağırlık vermesi lazım. Ya yazıktır ya. Buraya sağa sola bakılması lazım. Şimdi bu milletin şeyine bakarak yaparsak ilçemize yazıktır, turizme yazıktır, memleketimize yazıktır. Yani burada yalnız Kemalpaşalı yaşamıyor ki. Buraya nice insanlar gelip geçiyor. Adam buraya geliyor, yemek söylüyor ya, yemek. Buradan Hopa'ya gidecekler de işte yollarda turizm şeyleri görecek. Olur mu ya, burada olacak her şey güzel şeyler ya, ne bileyim.
Evet. Peki Mustafa abi, burada konut fiyatları, dükkan kiraları, arsa fiyatları ne durumda? Sınır kapısına yakın. Değerli mi peki?
Buralar çok değerlidir. Bütün iş adamlarını tercih ederim. Şöyle tercih ederim. Öyle rezidantları efendim başka başka yerlere yapacaklar. Esas turizm alan olan merkez olan yere gitmeleri lazım. Çünkü burada böyle binalar yapıldığı zaman ya buranın çevresi değişir, buranın çarşısı değişir, halkı değişir ya, değişir de değişir. Bir sürü alan var yani. Öyle bir binalar mesela burada yapılsa ya burası göz bebeği olur Türkiye'de.
Paris gibi olur.
Paris gibi olur. Paris gibi yapmaya çalışacağız abi.
Evet.
Yani biz oradaki insanların buraya çekmeye çalışacağım. Çok yakın yani. Hatta istekli çok. Hani buraya adam diyorum ya, kaç tane devletin adamları, insanları buraya Batum'a geliyor. Biz yalnız alışveriş için gelmeyecekler.
Evet, evet.
Başka başka bir şey hayaller için de gelecekler.
Daha büyük düşünmemiz lazım diyorsunuz.
Daha büyük düşünmemiz lazım. Rezidanslar burada yapılsın, oteller burada yapılsın, özel hastaneler burada yapılsın. Yapılsın da yapılsın. Yani burayı çok önemli ya.
Arazi de var burada, Kemalpaşa kocaman bir yer.
Çok büyük araziler var ya. Buralar arkadaş buraya bir gelecek iş adamları efendim, otelciler efendim, şeyler meyler. Bura Paris olur ama ya çok şey ya.
Biraz erteledik galiba burayı.
Reklam. Abi çok büyük reklam yapma. Size çok iş düşüyor. Buraya hep teşvik edecek. Devlet, herkes, siz, gazeteciler. Arkadaş burayı Bazı gideceksin, kapıyı çıkacaksınız, işte bu kadar insanlar geliyor, burada böyle yatırımlar yaparsanız böyle daha iyi gelişir. Yani böyle bir şeyler çok iyi şey olur yani. Reklamını yapmamız lazım.
Evet, burnumuzun dibinde bir Batum örneği var. Hızla gelişmiş, kalkınmış ve modern bir kent. Dünyayla uyumlu bir şehir görüntüsü. Ama sınırın bu tarafında gerçekten hala daha 1950'lerde 60'larda kalmış bir akıl var.
Abi yazıktır ya.
Evet, Mustafa abi dinlediniz, duydunuz.
Ben Kemalpaşa'yı bu kadar yaptım Allah'ın kuvvetiyle. Bir tane dükkandan 500 tane dükkana çıkardım. Allah'ın kuvvetiyle, iyi niyetle insanları teşvik ede ede orada tabii o olduk Allah'ın kuvvetiyle.
Örnek oldunuz. Kıvılcım oldunuz burada.
Diğerinde devlet de işte el atsın, turizm bakanları ne gerekiyorsa artık, nelerinde ne yapılıyorsa Hazine Bakanı müdür, bir tanedir o.
Evet. Hükümet bu işe, İller Bankası, hükümet bu işe el atacak diyorsunuz.
İller arası şey. Çok önemli abi, çok önemli abi ya.
Evet. Evet. Burada para para kazanır ülkemiz.
Tercihim o.
Ülkemize döviz girer. Bu ekonomik yoklukta, bu zor şartlarda böylesine bir fırsat varken elimizde Mustafa abi diyor ki devlet, hükümet Kemalpaşa'yı değerlendirsin.
Değil,
Kafkasya'dan buraya döviz akacak diyor. Bu kadar basit.
ya orada var ya yazın içeride yani günlük kiralama, bir oda kiralıyor adam. Bir kişi 100 dolar mı öyle olması lazım.
O civarda 100, 200, 300 yer, kalacağın yere göre.
Bir yerde bulamıyorlar. Bir odada 5 kişi kalıyor. 500 dolar. Bir oda 500 dolar. Yani o kadar bir yer sıkıntısı oluyor. Orada yazın çok kiralar artıyor şeyde.
Evet.
Hatta şey yapmıyorlar yazın, ona göre adam kira veriyor mesela.
Seçiyor.
Falan tarihe kadar sana kira veririm. Yani turizm sezonuna kadar. Ondan sonra çıkacaksın diyor.
Evet.
Çünkü <laughs> günde 1000 dolar, 500 dolar, 4 tane odası var adamın.
1000 dolar, 2000 dolar.
4 tane odası var.
Evet.
Kaç lira yapıyor işte günde.
Evet. Evet. Evet Mustafa abi, teşekkür ederiz bu güzel bilgiler için.
Oldu. Allah iyiliğinizi versin. Yani sizin de gazeteciler böyle insanlardan biraz şeyleri yaymamız lazım ki duyuralım, ki reklam yapalım, insanların teşvik edelim, düşündürelim.
Sağ olun hepimizin. Duyuracağız insanlara.
Burada böyle şeyler oluyor, oluyor da bilmiyorlar yani. Hatta bir Antalya'dan bir otelci gelmişti buraya. Adamı öyle niyetlendirdim ki az kaldı geldi otel açtı. Ta buradan 5 sene önce. O kadar bir tavsiye ettim ya kardeşim buraya 20 tane otelde bir tane aç diye.
Evet.
Tam böyle karar vermişler, oradan merkezden karar değiştirmişler.
Yani bu noktada sevgili Mustafa abi, yani siz esnaf olarak önerilerde bulunursunuz, önermeler yaparsınız. Biz basın mensupları olarak gündeme getiririz. Ama işi yapacak olanlar burada siyasetteki aktörlerdir, hükümettir, belediyedir.
Tabii.
Bu insanlar yani makamlar ağlama makamı değildir. Hiç kimse ağlamayacak, paramız yok, pulumuz yok. Çare üretecek, herkes çare bulacak.
Evet.
Yani buradaki insanların derdine derman olacak. Burayı kalkındıracak ki o potansiyel burada fazlasıyla var.
Fazlası var, arazi de var, her şey var.
Örnekler de var. Eğer yani Yani bir şey, olumsuz bir cümle kurmak istemiyorum ama hani kafamız çalışmıyor diyelim, bir şey yapamıyoruz diyelim. Kopyalayabiliriz. Çin örneği var dünyada.
Tabii.
Çin dünyanın teknolojisini kopyalıyor. Bugün dünyada en çok üretim yapan ülke.
Biz de aynısını yapalım ya.
Eğer biz de Kemalpaşa olarak bir şey üretemiyorsak, başaramıyorsak, beceremiyorsak şurada Gürcistan'a sadece yemek yemeye gitmeyelim, tatil yapmaya gitmeyelim. Gittiğimizde ülkemize ne getirebiliriz? Oradan ne buraya kopyalayabiliriz? Onu yapalım ya, hiçbir şey yapamasak. Örnek yanı başımızda duruyor. 15 dakika ötede. Burada yoksulluk ve fakirlik, insanların aç, işsiz, açsız olması kaderi değil. Tamamen
Yazın Batum. Batum'un nüfusu nedir? 200 bin yok.
200 bin. Yazın 1 milyon, 2 milyon.
Yazın he, o kadar oluyor.
Tabii.
Yani diyorum ya işte bir odada dört kişi kalıyor.
1 milyon insan yanı başımıza geliyor. Biz burada fakiriz abi.
Ha, he, he.
Çok bu korkunç bir şey. Bu burada iş başında olanların suçu.
Evet. Bu, Yani burada Ay, kesinlikle abi.
Kesinlikle. Parti ayırmaksızın söylüyorum. Ay, kimse
O turizmciye partisine aperti maperti yapmaz.
Bakmaz.
Teşvik edeceksin, getireceksin adama, geleceksin.
Aynen, getireceksin.
Devlet destekli, kardeşim sen ha buraya yap. Ne gerekiyorsa biz arkandayız diyecek.
Evet.
O kadar bir burada Kemalpaşa ile
Yani gençler burada İşkur'dan 6 aylık işler bulmaya çalışıyor. Burada turizm sektörü canlandığı zaman yaz kış turizm burada gider.
Ya tabii ya. İnsanlar, çocuklar lise okuyor, İngilizce öğreniyor, Rusça öğreniyor da burada gelen gidenler Bir sürü insanlar gelecek buraya.
Tabii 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 o da var. Turizm Meslek Yüksekokulu açarsın.
Tabii.
Üniversitemiz var. Üniversitenin bir bölümünü getirirsin.
Bu Kemalpaşa'yı mutlaka Türkiye değerlendirmesi lazım abi. Mutlaka abi.
Kesinlikle.
Allah'ın izniyle.
İnşallah Mustafa abi, teşekkür ederiz. Güzel dilekleriniz için.
Oldu kardeşim, Allah iyiliğinizi versin.
Çok sağ olun. Hayırlı işler dilerim.
Allah iyilik versin, sağlık versin hepinize.
Amin hepimize.
Ben sizden dileğim bir güzel şey olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol abi.